Çocuk sahibi olamayanlar için de büyüme hormonu çözüm olabilir mi?
Telomerlerin uzaması, DNA'nın daha iyi tamir olması şans arttırır. Yara iyileşmesini hızlandırırsınız. Mesela diyelim ki burun ameliyatı oldunuz, her tarafınız mosmor, burnunuz şiş, yani ödem ödem her taraf. Eğer bu insana büyüme hormonu başlarsanız ameliyattan önce ve ameliyat sırasında ve sonrasında devam ederseniz ne morluk olur, ne burunda şişme olur, ne yüzünde şişme olur ve yara iyiliği, onlar 15 gün diyorlar, biz bir haftada 10 günde iyileştiriyoruz.
Hastalar en çok hangi konuda destek almak için size geliyorlar? Daha genç görünmek mi?
Daha genç gözükmek, hormonlarını yerine koymak, kadınlığını devam ettirmek ve testosteron. Kaplumbağanın telomeri kısadır ama kaplumbağa uzun yaşar. Farenin telomeri uzundur, insandan da çok uzundur ama fare daha kısa zamanda ölür. Şimdi bunu düşündüğünüzde kaplumbağa doğal ortamda, sakin sakin, evi sırtında, yeşillik önünde, stresi yok. Sakin bir hayat onun ömrünü uzatıyor ama fareyi düşünün, kapalı bir ortamda, lağım içerisinde, enfeksiyon var, her an yakalanma duygusu var, ya o büyük stres de var vesaire ve onlar daha kısa zamanda ölüyorlar. Yani o yüzden dedikleri şey işte doğru. Emotional well-being sizin hayatınızı 11,5 yıl uzatıyor.
Bu teknik domine eden endüstrinin hoşuna gider mi?
Ulusal Lojistik Emel Özuğur'la Derin Sohbeti sunar.
Büyüme hormonunu kadın erkek herkese her yaşta uygulayabiliyorsunuz.
Ama tabii ki riskleri tarttıktan sonra. Yani laboratuvar testleriyle tümör markerları, ne bileyim vücudunda herhangi bir şey. Mesela bir hızlı bir CT scan de yapılabilir. Yani vücudun tüm hepsi de bir taranabilir. Oldu mu? Biz bunları yapıyoruz tabii, tümör markerları vesaire. Vallahi şimdiye kadar 20 seneden beri büyüme hormonu kullanıyorum hastalarıma eksikliği durumunda. Hiç kimsede hiçbir şey çıkmadı.
Siz karar veriyorsunuz. Bu kadar yeter.
Evet.
Buradan sonra artık vermiyoruz. Bir yıl sonra tekrar mı diyorsunuz?
Tabii ki. Yo, hayır, devamlı da kullanabilir. Ama baktınız ki belli değerlere ulaştı. O zaman diyorsunuz gel bu dozu biraz azaltın, şu dozda devam et.
O zamana kadar mesela 10 yaş gençleşiyorlar mı?
Bir kere yaşlanmalarını durduruyorsunuz bir. İkincisi telomer dediğimiz o 150 kilobaytlık kromozomların altındaki parçayı uzatıyorsunuz. Sadece büyüme hormonu uzatmaz, omega 3 de uzatır. Resveratrol de uzatır. Magnezyum da uzatır. O telomer parçacığını. O yüzden telomer dediğimiz parçacık şöyle bir şey. Yani kromozomun, şimdi double helix dediğimiz işte 1960'ta James Watson'ın bulduğu kromozomların altta birleşen bir parçacığı var. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Ayakkabı bağcığının ucundaki plastiği düşünün. O plastik parçasının koptuğunu düşünün veya eskidiğini düşünün.
Saçak saçak olur.
İşte yaşlanma ve kanser o zaman başlıyor.
Anlatabildim mi?
O koruma plastiği.
Plasti. Evet.
Siz o plastiği sağlamlaştırıyorsunuz ve yeni ilk günkü gibi kalmasını sağlıyorsunuz.
Sağlamlaştırıyoruz. Evet, kalmasını sağlıyoruz. Bütün amaç bu. Mesela bir örnek verelim yine. Kaplumbağanın telomeri kısadır ama kaplumbağa uzun yaşar. Farenin telomeri uzundur. İnsandan da çok uzundur ama fare daha kısa zamanda ölür. Şimdi bunu düşündüğünüzde kaplumbağa doğal ortamda, sakin sakin, evi sırtında, yeşillik önünde, stresi yok. Anlatabildim mi? Hiçbir şeysi yok.
Telaşı yok, yetişeceği yer yok.
Telaşı yok. Evet. Yani yavaş yavaş sakin bir hayat onun ömrünü uzatıyor. Ama fareyi düşünün. Kapalı bir ortamda, lağım içerisinde, enfeksiyon var, her an yakalanma şeyi var, duygusu var. Ya o büyük stres de var vesaire ve onlar daha kısa zamanda ölüyorlar. Yani o yüzden dedikleri şey işte doğru. Emotional well-being sizin hayatınızı 11,5 yıl uzatıyor.
Az önce meslektaşlarınızdan çok alışık olmadığımız, duymaya alışık olmadığımız bir ifade kullandınız.
Aha. Nedir o?
Epifiz bezi.
Evet.
Epifiz bezi ve etkilerini modern tıp çok dile getirmiyor.
Yani getirmek istemiyordur.
Önemli mi?
Epifiz bezi çok önemli çünkü hatta Hindistan'daki o şeylere tam iki alın ortasına konulan, gerçi renklerine göre evli bekar diye falan da ayrılıyor ama çok eski bir gelenektir. Onlarda da vardır. Hindistan'a bakarsanız onlarda da ne bileyim işte Nuh'un gemisi vardır. Oldu mu? Himalayaların üzerine yerleşmiştir, bilmem nedir. Epifiz bezi Mısırlardan kaynaklanıyor. Yani o yapılan ona şapkaları mı artık giysi bir şey var, üzerinde çıkar ve onun üzerinde bir çam kozalağı vardır.
Tabii, evet. Böyle bir metalle kapatırlar.
Çünkü epifiz bezi anatomik olarak incelendiğinde çam kozalağına çok benzer. Onun retinası vardır. Yani göz gibi üçüncü gözümüz var orada bizim. Ama biraz dumura uğramış o kadar. Oradan 3 tane hormon salınıyor. DMT, açıklarım birazdan. DMT, melatonin ve serotonin. Serotoninin sadece %10'u oradan salgılanır. %90 bağırsaklardadır. Melatonin direkt oradan salgılanıyor. Şeye baktığımızda ise DMT bilen çok iyi bilir. Yani DMT konusu DMT dediğimiz dietil metiltriptamin.
Bu Lucy filmindeki değil mi?
Evet.
Lucy filminde metaforu yapılan ve %100'e ulaştığında ben her yerdeyim dedirten madde.
Lucy filminden madde. DMT bir ölürken salgılanır, bir doğarken salgılanır. DMT esasında Peru ve Şili bölgesinde çok fazla var. DMT ağaç köklerinin ya da ağaçların ve çiçeklerin birbiriyle haberleşmesini sağladığı düşünülüyor. Zaten köklerden elde ediliyor. En yoğun orada var. İşte astral yolculuk bu. Yani onu aldığınız anda Gidiyorsunuz bir yerlere.
DMT'nin dışarıdan takviyesi yok ama.
DMT'nin dışarıdan ilaç olarak takviyesi yok. Sadece Peru, Şili, işte Amsterdam'a giderseniz orada da yaparlar. Ama bir şaman illegal.
Bu illegal tabii, değil mi?
Bir beyin cerrahı uzmanımız vardı Hacettepe'de öğrenciyken. O bir gün şunu demişti bize. Bizim beyin hakkında bildiğimiz her şey bir Afrikalı büyücüden daha fazla değildir. Ya.
Çok dürüstmüş.
Çok. Ve tabii bunlar hepsi böyle birikim, birikim, birikim. Bir de tabii eğitim alırken çok farklı insanlardan eğitim alıyorsunuz. Bu ayrı bir sektör. 350-400 bin dolarlık bir yatırım gerektiriyor. Peptit dünyasına girersiniz.
Kaynağı Amerika tabii.
Yo, Amerika değil, bunu Türkiye'de de yaparsınız. Mesela benim bir arkadaş grubum Avustralya'da da yapıyor. Avustralya, eczacı bunlar. Valla 19-20 tane yakın peptit yapıyorlar. Mesela bizim Türkiye'de kullandığımız melanotan var. Melanotan 2. PT-141. Mesela kas yapmak için Amerika'da kullanılan epitalon. Yani epitalonu kullanın, spor yapmanıza gerek yok. Bütün kaslarınız teker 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 burada böyle Herkül Masis gibi çıkarsınız.
Nasıl kullanacağız?
Enjeksiyon.
Enjeksiyon.
Ama FDA onayları yok bunların. Yani bunlar biraz gizli ve kaçak yapılan şeyler. Ama denendi. Yani bunlar mesela uluslararası kongrelerde hep gösteriliyor slaytlarla.
Geçtiğimiz aylarda çok popüler bir influencer ve ünlümüz, çok da güzel bir hanım dedi ki siz bilmiyorsunuz, bacaktan bir şat yapılıyor, 10 yaş gençleşiyoruz demişti.
Hı.
Biz ona gülümseyerek izledik o paylaşımı. Ama şimdi bir tıp doktoru, hele hele sizin gibi halkın güvenini kazanmış bir isim diyor ki daha neler neler var.
Evet. Evet. Daha neler var tabii.
Sahiden de yapılıyor mu bunlar?
Yapılıyor.
Gizli kapaklı.
Kapı yapılıyor, siz paradan haber verin. Bunları yapan o kadar çok özel merdiven altı şirket var ki. Bunları hepsini çıkartamıyorlar çünkü hem masraflı hem bir de herkes kullanmaya kalkarsa o zaman kim yaşlanacak, kim ölecek? Bir de işin bu yönü var.
Az önce konusu geçen meme kanseri. Şimdi meme kanseri farkındalık ayındayız.
Evet.
Bu yayını yaparken de meme kanserinde erken teşhisin öneminden bahsedilir. Ben meme kanseri özelinde bir genelleme yaparak sormak isterim. Kanser hastalığında sizce erken teşhis hayat kurtarır mı?
Valla ben şahsi olarak buna inanmıyorum ve artık Amerika'da da buna inanılmıyor. Çünkü meme kanserinde erken teşhis hayat kurtarır. Bu ilaç firmalarının lafıdır. Çünkü ben size diyelim ki 3 milimetre bir meme kanseriyle gittiniz. O erken teşhis değil. Evet, tedavi için size yardımcı olacak vesaire ama o 3 milimetrenin 3 milimetre hale gelmesi için 20 sene önceden başlamış oluyor. Meme kanseri 27 yaşında başlıyor ortalama. 1 milimetreye olana kadar 15 yıl geçiyor.
Ya. Şartlar içine girelim işte. Genetik. Genetik %5, %10. %90 sebebi biziz. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Oldu mu? %5, %10. Eğer genetik olarak teyzede, annede bilmem ne varsa bunun genetik testlerini yaptırabilirim. Ona göre bir takım çareler alabilirim. Ama bir zamanlar Roger Welch'in yaptığı gibi işte yok bir göğsümde genetik olarak müspet çıktı, öteki göğsümde aldırayım, rahimimi aldırayım. Böyle şeyler artık tarihte kaldı.
Angelina Jolie de yaptı.
Angelina Jolie ben olsam yaptırmazdım.
Az önce bahsettiğiniz büyüme hormonunun tansiyon hastaları içinde
Ve o düşürür. Bakın ben size şunu söyleyeyim.
ne yapar da düşürür tansiyon hastalarını?
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Benim hayatımda, yani bu anti-aging hayatımda 3 tane hasta gördüm ben. Anevrizma şikayeti olan. Beyninde anevrizma, aorta anevrizma. Hatta bunları kalp damar cerrahlarıyla ben konuştum. Bu tip hasta ben bilmiyordum mesela. Bir hastam vardı Bursa'dan. Şimdi İngiltere'de yaşıyor. Beyinde 2.3 milimetrelik bir anevrizma varmış. Ve biz bunu bilmedik. Kendisine işte büyüme hormonu başladık ama saf büyüme hormonu. IGF-1 dediğimiz şeyi. İkincisi de testosteron eksiği var. Testosteronu başladık. 3,5-4 ay sonra bu İngiltere'deki doktoruna kontrole gittiğinde bu 2.3 milimetrelik anevrizmanın 1.8 milimetreye düştüğü görüldü. Sonra beni İngiltere'den aradılar. Dediler ki sen ne yaptın bu hastaya da bu anevrizma düştü. Ben dedim onun anevrizması olduğunu için de öğreniyorum. Yani bilmiyorum, haberim bile yoktu. Burada yapmış olduğumuz sistem şu. O pırtlamış olan zayıf çeperli duvarını güçlendirerek o anevrizmayı pırtlamış yeri geriye doğru çektik. Ve şu anda İngiltere'de bu metotla kullanılıyor anevrizmada.
Büyüme hormonu takviyesiyle.
Büyüme hormonu takviyesi. Çünkü müsküler tabak, ben de bilmiyordum.
Kimin aklına gelir?
Yani bu Viagra'yı bulmak gibi bir şey oldu. Yani hiç haberim yoktu benim böyle bir şeyden ve başladıktan sonra İngiltere'den aranınca ben bunu düşünmeye başladım. Sonra Dubai'de bir uluslararası kongrede bunu konuştum ben, söyledim. Herkes kabul etti.
Anevrizmayı nasıl anlayalım hocam?
O tabii MR'la çıkıyor.
Yani beyindeki tümörü mü?
Beyinde, normal büyük atar damarlarımızda olabilir. Her yerde olabilir.
Onları yok etti.
Yok etti değil, küçülttü ve duvarı sağlamlaştırdığı için onun artık patlama, kanama. Mesela Ebru, evet Gündeş, o televizyon programı esnasında beyin kanaması geçirdi.
Ebru Gündeş. Evet, evet.
Mesela o sırada bir 7-8 miligram büyüme hormonu yapsaydı o kanamayı durdurabilirdik.
Aynı anda müdahale edilseydi.
Evet, aynen, ama kimin yanında büyüme hormonu gezecek? Öyle bir şey yok.
Hastane bunu bilseydi ve yapsaydı yine
Yine tabii ki durdururdu kanamayı, ondan sonra müdahale ederlerdi. Tabii ki. Bu çok tesadüf bir şey. Yani Traumatic Brain Surgery, bir Mark Gordon diye bu büyüme hormonun bir babası var Amerika'da. Onun yazdığı kitapta da bahsediliyor. Yara iyileşmesini hızlandırırsınız. Mesela diyelim ki burun ameliyatı oldunuz. Her tarafınız mosmor, burnunuz şiş, yani ödem ödem her taraf. Eğer bu insana büyüme hormonu başlarsanız ameliyattan önce ve ameliyat sırasında ve sonrasında devam ederseniz ne morluk olur, Ne burunda şişme olur, ne yüzünde şişme olur ve yara iyiliği onlar 15 gün diyorlar. Biz bir haftada 10 günde iyileştiriyoruz.
Bu teknik domine eden endüstrinin hoşuna gider mi? Çünkü birçok beraberinde aparatı da devreden çıkarmış oluyorsunuz. Kremleri çıkarıyorsunuz. Sonraki bir sürü sahaya çıkacak argümanı da gerek yok, biz bununla hallettik diyorsunuz.
Ama mantık olarak, kitabi olarak baktığımızda kurallar kaideler doğru. Yani bunu ben uydurmadım. Ben tesadüfen uygulayarak bunu öğrendim.
Kendiniz de uyguluyor musunuz?
Onu tabii ki.
Mesela
0,3 miligram olarak kullanıyorum. Aşağı yukarı 8 senedir, 10 senedir.
hangi şikayetiniz geçti?
Şikayetiniz geçmesinden değil, onu ben daha uzun yaşamak, daha sağlıklı yaşamak için kullanıyorum. Yani kaslarımı kaybetmiyorum, görmem hala gözlük kullanmıyorum. Ne bileyim kendime güven duygum fazla. Ne bileyim yani mesela diskoya gitsem sabaha kadar zıplarım. Yani 71 yaşındayım ama yaparım bunu.
Hocam benim sesine bile tahammülüm yok artık.
Yani işte tesadüfen gittiğimizi düşünelim, doğru.
O zımtıslara.
Ama gürültüye tahammül,
Ben büyüme hormonu havuzuna girmeliyim o zaman.
bir şeye gürültüye tahammül DHA ile ilgilidir. Bu böbrek üstü bezinden yapılan hormonla ilgilidir.
Hiç tahammül.
Evet, o 2000 yılında bulundu bir Yahudi tarafından. Ne işe yaradığı bulundu. Ve ilk defa da Montreal'de tanıtıldı o 2000 yılında Kanada'da. Ben de tesadüf orada o zamanlar endoskopik cerrahi ile uğraşıyordum. Yani bu kansız bıçaksız ameliyatlarla. Tesadüf eseri ben DHA'yı duyduğum anda vardı orada. Ve kitabını da hemen aldım. 2000 yılı baskısı. Sonra anti-aging'e karar verdim. Çünkü gelecek bu.
Evet.
Oldu mu? Yani artık ameliyatları herkes yapıyorlar.
Siz büyüme hormonunu görüp ülkeye getirdiğinizde daha longevity diye bir rüzgar fırtına başlamamıştı.
Daha yoktu.
O çok sonra 2 yılı falan var longevity'nin.
Hayır. Tabii.
Yalnız onun da bir tadı kaçıyor gibi, ne dersiniz?
Kaçıyor. Çünkü herkes longevity, longevity diyor. Bakın ben 20 senelik uzmanım. Bu konuda çalışıyorum. Yapmadığım iş kalmadı. Uluslararası 3-4 tane literatürüm var. Mesela yakında bir tane testosteron, kadınlardaki testosteron replasmanı ile ilgili yayın yapılacak. Bütün bunlara bakmama rağmen daha hala ben anti-aging uzmanıyım diyemem. O kadar kolay değil.
Kadınlarda testosteron sakal bıyık çıkarmaz mı?
Yok, hayır, çıkarmaz. Çünkü yaptığınız doz önemlidir. Erkeklere örneğin 100 miligram yapıyorsunuz, kadınlara 10 miligram yapıyorsunuz. Çünkü laboratuvar testleri de bunu gösteriyor. Kadınlarda 1/10 oranında var.
Bana yapacağınız testosteron bende hangi değişiklikleri yapacak?
3-4 gün sonra kendinize güven duygunuz artacak. Moodunuz değişecek. Daha iyi görmeye başlayacaksınız. Konuşma Stiliniz değişecek. Çünkü sen de ben de testosteronla konuşuyoruz. Bu bittiği anda bize bunamış diyorlar. Renkler sararmaya başlıyor sokakta gördüğünüz insanlar, testosteron eksikliği olanlarda. Gözler kalitesi bozuluyor, göremiyor, çok iyi konuşamıyorlar ve ondan sonra ona bunamış diyorlar. Halbuki bunamışlık falan değil. Ağzına 3-4 damla testosteron damlatın, şöyle 1-2 saat sonra gelin, bakın nasıl adam konuşuyor. Testosteron çok önemli.
Damlası var mı testosteronun?
Var da biz pek ağızdan kullanmıyoruz. Yani ancak enjeksiyon kullanıyoruz. Ağızdan yasaklandı çünkü. Çünkü karaciğer kanseri yapıyor. O yüzden testosteron 1980'den beri mi 70'ten beri mi Türkiye'ye girmiyor. Yani bunların değişmesi lazım.
Siz hangisini kullanıyorsunuz?
Biz enjeksiyon.
O legal mi, izin veriyorlar mı ona?
Ya onlar esasında legal tabii ki yapabilirsiniz ama Türkiye'de maalesef yok. Biz de onu yurt dışından, Amerika'nın arttırıyor maliyet.
Yurt dışından getirtiyorsunuz, o da maliyeti arttırıyor. Herkesin ulaşmasını zorlaştırıyor.
Yok, o kadar pahalı bir şey değil. Testosteron insana bağımlılık yapıyor. Yani bir kere onun tadını ve konforunu aldıktan sonra onu bırakamazsınız. Kimse de bırakmıyor zaten.
Bu tehlikeli bir şey değil mi hocam?
Ama niye düşünsenize yani bir 39-40 yaşında bir kadınsınız, libidonuz düşmüş, kas gücünüz azalmış, spora gidiyorsunuz fakat bir türlü kaslarınız oluşmuyor, yorgunluk, eklem ağrılarınız çıkıyor. Halbuki eklem ağrısı kasın gücünün azalmasından dolayı ekleme düşen yük fazla olduğu için. Ama kasınızı güçlendirirseniz eklem ağrılarınız geçiyor. Algılama artıyor, bakış şekli daha değişiyor, kendine güven duygusu, mood duygusu, seksüelitesi.
Libidosu da yükseliyor. Hayat libidosu ve cinsel libidosu.
Tabii ki kadın her şey yükseliyor. Yani ben de açıkçası bir testosteronun bu kadar konuya hakim olabileceğini düşünmemiştim. Ama yapa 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 anladım ki testosteronsuz yaşam yok.
Kadında da erkekte de aynı etkiyi gösteriyor.
Aynı etki tabii ki. Erkekte biraz daha geç çıkıyor açığa. O zaman da onlara gramla yapıyoruz. Mesela Nebido var piyasada. Testosteron undekanoat. O depo formu. Onu yaptığımız anda erkekler ikinci, üçüncü vuruştan sonra yani enjeksiyondan sonra birincisi aile planlaması yapıyoruz. Üçüncü enjeksiyondan sonra sperm yapımı duruyor. Sadece prostat sıvısı geliyor. Sperm sıfır. Ne zaman bir daha bebek sahibi olmak isterseniz bırakırsınız testosteronu. 90 ile 120 gün içinde tekrar spermler açığa çıkar. Tekrar bebek sahibi olursunuz. Aile planlaması nasıl kadın doğum kontrolü kullanıyor?
Evet, evet.
O doğum kontrolünü kullandığınız o tabletlerin içindeki östrojen, progesteron bizim menopoz tedavisi yaptığımız hormon kremlerine göre ve hormonlara göre 10 kat fazla.
Biz çok düşük dozlarda veriyoruz. Yani sizin reglinizin bitiminin 1-2 gün sonraki östrojeni veriyoruz size.
Şimdi yaşa bağlı düşen değerleri konuştuk. Her mevsimin gereğini öğrenilmiş duygularla biliyoruz.
Evet.
Ama şimdi siz bütün öğrendiğimiz ezberlere dön başa diyorsunuz. Bunu kurcalamak, bununla oynamak, bunu değiştirmek insan için tehlikeli mi hocam?
Hiçbir şey değil. Örneği benim 20 yıldan beri kullanıyorum.
Yani anneannenin dizleri ağrır, o dizlere ağrıma hakkını verin.
Yani testosteron zavallı, kasları eridi, kasları gücü kalmadı. Bütün o kemik yükü, ağırlık yükü kalkıp bu eklemlere düşüyor. Yapın, görün. Bunu artık ben söylemiyorum. Bunu gelen hastalar söylüyor. Diyor ki sırt ağrım geçti, eklem ağrılarım geçti, daha kendime güvenim geldi. Sabahtan akşama kadar temizlik yapıyorum, yorulmuyorum.
Sizin hastalarınız bana da yazıyorlar, evet.
Yani öyle diyorlar. Ben hep bu feedbackleri topladım şimdi. Bu 1000 tane hasta oldu ve ben bunu uluslararası yayınlayacağım. Çünkü kimse yapmamış böyle bir şey.
Dünyada en fazla ilaç sektörünün servis verdiği hastalık kalp damar hastalıkları, damar sağlığı.
Hı hı.
Bu büyüme hormonu damar sağlığı için de şifa mı?
İlk baştan testosteronu ele alalım. Çünkü testosteronun reseptörlerinin %90'ı kalptedir. Kalbin kasılması kalsiyum, magnezyum, kalsiyum, magnezyum. Ama o gücü veren, kasılmayı sağlayan testosteron. Testosteron bittiği anda, tabii ben bilmiyorum, kalp damar cerrahları daha iyi bilir ama kalpten ölmüş diyorlar. Ama testosteronu bittiği için ölü diyen yok.
Testosteron olsa devam edebilir.
Evet, kan yapımından sorumlu.
Matematiksel baktığımızda.
Yani bir kere yüzüne bakın, o adamın yüzü daha kırmızıdır. Çünkü testosteron kullanıyor ve kan yapımı devam ediyor. Gözleri daha iyi görür, daha keskin olur, daha iyi fokuslanır. Ne bileyim, bir sürü bir sürü faktör. Ama büyüme hormonu dozu, yalnız bakın büyüme hormonu dozunda çok önemli. 0.286 pikogram. Biz beynin ürettiği dozu veriyoruz. Biz kalkıp body yapmaya falan niyetimiz yok. Onlar çok yüksek dozda kullanıyorlar.
Ama beyin 80 yaşında bunu üretmek istemiyor. Biz diyoruz ki hayır ben sana vereceğim.
O zaman anti-aging'in anlamı kalmıyor ortalıkta.
O zaman krem de sürme. Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Yani kremlerden önce ilk baştan dediğim gibi cildin kozmetik kremlerin, piyasadaki kozmetik kremlerin %80'i hiçbir işe yaramaz.
En pahalıları dahil değil mi?
%80. Hayır. Yani en iyi tabii kremler hormonal kremlerdir ama onlar da yasak. Yasak değil işte, yani bilinmiyor, yapılmıyor. Ama
Nasıl hormonal kremler?
yani estriol olması lazım içinde.
Ve progesteron da olması lazım. Progesteron cilt için çok önemli bir madde. Siz şeyi hatırlasanıza, hamile kadını. Nasıldır yüzü? Ay gibi işte, gergef gibidir falan böyle, gözler parlaktır.
Gerilmiştir. Evet. Hangi hormondur o?
O östrojen ve progesteron.
Östrojen. Orada patlama yaşanıyor o anda. Çocuk sahibi olamayanlar için de büyüme hormonu çözüm olabilir mi? Orada da kullanıyor musunuz?
O tabii yumurtalıkların gençleşmesi ve telomerlerin uzaması, DNA'nın daha iyi tamir olması şansı arttırır. Arttırır tabii.
Bu şikayetle gelene destek olduğunuz oluyor mu?
Menopoza girişi biraz geciktirebiliyoruz biz büyüme hormonlarıyla. Tabii ki.
Erteleyebiliyorsunuz. O premenopoz döneminde sinyal geldiğinde ertelenebiliyor.
Tabii. Erteleniyor. Çünkü büyüme hormonu bütün hormonların maestrosudur.
Kapanışı o çok merak edilen soruyla yapacağım. Menopoz dendiğinde o dönemde kullanılacak takviye hormonlara meslektaşlarınızdan önemli bir kısmı dahi mesafeli yaklaşıyor. Önermemeyi tercih ediyorlar. Hastaya da bu endişeyle yaklaştıkları için reddedenler var.
Vallahi 20 seneden beri binlerce hastam menopoz tedavisi aldı.
Siz ne diyeceksiniz?
Daha şimdi şimdiye kadar kimse bana kapıyı çalıp da şuramda şu çıktı, buramda bu çıktı, ben kan... Hiç böyle bir şey olmadı. Doz önemli. Oğlum doz, reglinin bitiminin 2-3 gün sonraki dozu. Yani minimum 60, maksimum 150 pikogram arasında oynayacağız. Ve progesteron bölü estradiol oranında 1 bölü 10, 1 bölü 12 civarında olacak. Bunu sağladıktan sonra karada denizde ölüm yok.
Hani kanseri tetiklediğine dair söylemler sizin için bir anlam ifade etmiyor.
Meme kanserinin oluşmasında 39 sebep var. O yüzden hemen hormonlara çamur atmalarına ben son derece karşıyım. Yani bir tanesi bana kalksın gelsin saatlerce meme kanserini tartışabiliriz. Sen eğer haftada 4-5 dubleden fazla alkol alıyorsan meme kanserinin 4 katı artıyor. Tabii alkol içerken erkek olsun kadın olsun ben östrojen içiyorum diye içecek.
Hormona gelene kadar diyorsunuz.
Oldu mu? Östrojen.
Kanser hastalarıyla sık karşılaşıyor musunuz? Onlar size geliyorlar mı?
Yo, benim çok şimdiye kadar hiç kanser hastam olmadı ama tabii ki daha önceki dönemlerde olmuştu. Ama o benim branşım değil. Yani onları ilgili doktorlara yollarız.
Hastalar en çok hangi konuda destek almak için size geliyorlar? Daha genç görünmek mi?
Daha genç gözükmek, hormonlarını yerine koymak, kadınlığını devam ettirmek ve testosteron. Yani testosteron inanın çok şey değiştirir.
Kadın hastanız mı daha çok, erkek hastanız mı?
Erkeklerin oranı %30, %25, %30 civarında, diğerleri kadın. Tabii erkekleri de of. O yüzden bazen kadınlar kocalarını yollamak istemiyorlar. Çünkü yani erkeği de bir anda 30 yaşına düşürebiliriz.
O da var.
Oo.
Ya.
Saç çıkarıyor mu büyüme hormonu?
Ah, şimdi bu konuda sizin olsa siz niye çıkarmıyordunuz? Ben zamanında bunun farkına varsaydım ya da zamanında anti-aging öğrenseydim benim saçlarımı kaybetmezdim. Neden? Çünkü testosteronum yüksekti ve cildim devamlı yağlanıyordu. Yağlanınca o kıl köklerinin dibinde kovalent bağlar var. Onlar kopuyor ve düşüyordu. Ben eğer piyasada örneğin en basiti saw palmetto, cüce palmiye eczanelerde satılıyor. Her gün 2 tane. Oldu mu? Kupkuru olur ve cildin falan, saçların falan dökülmez.
Kime tavsiye ettik onu?
Ne? Beyefendi, kameramana, evet kameramana tavsiye ettim.
Abi, kameramana. Onun nezdinde hangi şikayeti olanlar bu önerinizi yapsın?
Bir kere şimdi şunu söyleyeyim, bunu pek kimse bilmiyor. Eğer kulağınızı ellediniz, kulağınızda kepekler çıkıyor ve yağlıysa bilin ki dihidrotestosteronunuz yüksektir. Dihidrotestosteron testosteronun şeytanıdır. 3 kat daha potenttir. Ama zekadan sorumludur. Oldu mu? Yani saçları dökük insanların, genel söylemiyorum ama %80-%90'ı zeki insandır. Çünkü dihidrotestosteronu yüksektir. Oldu mu? Bunu kontrol altına almak için o kadar çok sık şampuanla falan yıkamıyoruz. Şampuan yıkamada da esasında hatalar var. Şampuanı sürüyorlar, hemen yıkıyorlar. Hayır. Şampuanı sürdüğünüz anda 10 dakika kalmak zorunda kafanızda. Siz vücudunuzu yıkacaksınız, çıkarken o şampuanlı kısmı yıkacaksınız. Ama bize bunu maalesef bir zamanlar piyasada vardı, hatırlarsınız. Rejoice diye bir şampuan vardı.
Ya evet.
Yıka ve çık. İşte bu bizi aldattı. O kaldı insanların aklında.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim yorumlarınızı bekliyoruz.
Ulusal Lojistik Emel Özuğur'la Derin Sohbeti sundu.